Selamlar efendim, bugün sizlerle Valorant'a yeni gelecek olan ve bayağıdır benim beklediğim bir şey gelecek. Yani Valorant kademeler ve rekabete dayalı eşleştirme. Yani rekabetçi sistemi gelecek.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Evet, selam rekabet severler, Valorant oyuncuları ismin boş boş. Geçelim buraya. Evet, Valorant'a dediğim gibi rekabetçi geliyor. Ee, rekabet kuralları falan söyleyeyim. Rekabet modunu açabilmek için yirmi tane derecesiz karşılaşmayı tamamlamak gerekli. En üst kademeye kademe olan Valorant, yani e, şöyle göstereyim. Ranklar şurada. Bak şöyle açayım. Şu yani. E, en üst derece olan Valorant. Hmm, hariç her biri üç aşamadan oluşan sekiz kademe var. üç aşamadan oluşan sekiz kademe. Yani demir, bronz, gümüş, altın, platin, elmas, ölümsüz. Sonra Valorant. Demir bir, demir iki, demir üç, bronz bir, bronz iki, bronz üç öyle gidiyor. Şöyle bakalım bir de. Ee, aranızda en fazla iki kademe fark bulunan kademe diyor, bir dakika değil mi? Aynen. Yok kademe tamam, şu ranklar oluyor, tamam. Ee, aranızda en fazla iki rank fark bulunan beş oyuncudan oluşan gruplarla sıraya girebilirsiniz. Güzel. Rekabet modunda son on dört günde karşılaşma oynanmadığı durumda kademeler görünmez, ancak kademeler arka planda erimez. Yani demek oluyor ki bu silinmeyecek kademeler. Kapalı betadaki kademe oyun çıkışında sıfırlanır. Bunu anlamadım. Büyük ihtimal düşündüğüm şey olabilir. Ee, şu anda kapalı betada olduğunuz için oyuna girdiğinizde rankınızı kasıyorsunuz, kasıyorsunuz, kasıyorsunuz. Eğer oyundan çıkarsanız rankınız sıfırlanıyor. Büyük ihtimal bu olması gerek. Ee, onun dışında gelecek farklı bir olay var mı? Bunu dün yayınladılar Valorant'ın kendi haberler sitesinde. Şöyle göstereyim. yirmi dört sıfır dört. Yok, dün yayınlamamışlar. İki gün önce. Aynen. İki gün önce yayınladılar. Gördüğünüz gibi şöyle. Bugün gösteriyorum. Ranklara şöyle tekrardan bir göz atalım. Rankların e, şeylerine mesela demir. LoL'de de demir vardı. C S G O'da silver olabilir mi bu? Bilmiyorum.
Bunu LoL'e göre yorumlarım. C S G O'ya göre yorumlarsak pek olmaz. Demir bir, Demir iki, Demir üç. Bronz bir, Bronz iki, Bronz üç. Aynen. LoL'deki olan ranklar var. Ee, bu da Challenger oluyor herhalde. C S G O'da da Global Elite. Hmm, bu Global Elite, bu da Supreme oluyor. Ee, ustalık oluyor LoL'de bu da. Aynı şekilde elmas falan filan var. Her birinin şeyi farklı. Logosu farklı. Hmm, son aşama olarak Valorant diye adlandırmışlar. Daha farklı bir şey yapabilirlerdi belki, bilmiyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bugün Valorant'a gelecek rekabetçi modu hakkında konuştuk. Ee, daha fazla bilgi öğrenmek isterseniz kanalı takip edip abone olabilirsiniz diyeyim. Ee, hoşça kalın efendim, sağlıcakla kalın.